Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir haftanın içine girdik. Ne yapıyoruz? Yükselen kovalar diyoruz. Ay burcu kova olanlar, kendi burcu kova olanlar, kova burcunda 3 taneden fazla gezegen olanlar, evet 3 ve daha fazlası stelyum kovalar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Dolunay sizin burcunuzda gerçekleşmişti ve karşıt evinizde Merkür Retrosu vardı. Bu hafta Merkür Retrosu'ndan kurtuldunuz sevgili kovalar. Geçen hafta kurtuldunuz, daha rahatsınız. Artık ilişkilerinizde Merküryen taraflara iletişim hızlandı. Karşı taraf ne söylerse söylesin size daha iyi enerjiyle yaklaşacak. Evet, bunu sakın sakın unutmayın siz sevgili kovalar. Bu arada Başak Burcu ayın 23'ünde yeni ay sizin para evinizde doğuyor. Güneşle birlikte. Yeni bir iş imkanı, iş imzaları, süregelen faturalar, aniden gelecek bir para akışı. Bütün bunlar için kendinizi hazırlayın. Fakat yatırımlarınıza çok dikkat edin. Siz zaten bu konuda biraz detaycı davranacaksınız. 8. ev Başak'a birazcık öyledir. Kovanın 8. evinde, finans evinde Başak Burcu olduğu için oralarda biraz tedirgindir. Parasını böyle ince ince kullanır, kolay ortaya koymaz, detaylara dikkat eder. Enerjisi çok güzeldir ama ne yaparsa yapsın bu yeni ayla birlikte yeni yöntemleri de denemenin zamanı. Bu arada sevgili kovalar, ülkeler arası seyahatler edebilirsiniz. Aniden bir fırsat çıkabilir. Bir anda yürüyen bir iş bir anda parlayabilir. Bunlara çok çok dikkat edin ve bu konuda akıllıca yatırımlar da yapacaksınız. Global işler, farklı işler sizi bekliyor sevgili kovalar. Ve Plüton hala biliyorsunuz retro. 15 Ekim'e kadar iç dengenizi bozmamaya çalışın. Özellikle asla ve asla gereksiz kimseye söz vermeyin. Satürn ve aynı zamanda Neptün iletişim evinizde sizi birazcık yoruyor. Birazcık bazı konulara daha dikkat etmenizi akıl veriyor. Yani bir konuda diyor ki bir şeyleri diretiyor kafanızda. Yani şunu hızlı karar vermeyin, ortak projelerinize dikkat edin. Yan komşular ya da yan işler yapıyorsanız bu işlerle ilgili aksilikler çıkabilir ya da uzun süredir o çok beklediğiniz işten istediğinizi alamayabilirsiniz.
Bazılarınız da küçük olan işleri büyüteyim derken bir anda işinizi başkasına kaptırabilirsiniz. Bunlar sorun değil. Zaten yapacağınız kendinize ait çok güzel işler var. Onlarla birlikte ilerlemeye devam edin sevgili kovalar. Uranüs de size çok güzel sürprizler hazırlıyor. Özellikle 5. ev Uranüs'ü karşılaştığınız insanların zeki ve akıllarıyla yapacağınız ön görüşmeler sonradan size artı getirecek diyoruz. Ve siz sevgili kovalara da güzel bir hafta diliyoruz.